Herkese merhabalar, ben Duru.
Merhabalar, ben Şükran Yağmur Kır.
Bugün kurum içi ortalama ile yatay geçiş hakkında sizden gelen soruları cevaplayacağız. Arı yirmi dörttesiniz.
Arı yirmi dörttesiniz. <laughs>
İlk sorumuzla başlayalım. Bahar yarı yılı için yatay geçiş başvurusunda bulunabilir miyim? Hayır, bulunamazsın. Yatay geçiş başvuruları ya üçüncü yarı yılın başında ya da beşinci yarı yılın başında başlıyor.
Kurum içi yatay geçiş şartları nelerdir? Üçüncü yarı yıl ve beşinci yarı yıl olmak üzere iki tane seçeneğiniz bulunuyor yatay geçiş yapabilmeniz için. Üçüncü yarı yılda istediğiniz bölümle bölüm değişikliği yapabiliyorsunuz. Üçüncü yarı yılın özelliği şöyle, İlk iki dönemin derslerini vermeniz gerekiyor. Eskiden kurum içi yatay geçişte sadece ortalamaya bakılıyordu. Ama iki bin yirmi üçte yanılmıyorsam bu sistem değişti. yüzde kırk merkezi puanınız, yani yerleşme puanınıza bakılıyor. yüzde altmış da dörtlük sistemdeki ortalamanızın yüzlük sistemdeki tekabülünün yüzde altmışı alınıyor. Bununla ilgili hesaplamayı zaten ekranda görebilirsiniz. Bu hesaplama sonucunda bir üzerinden bir puanınız elde ediliyor. Benimki sıfır nokta dokuz küsürdü. Böyle oluyor üçüncü yarı yıl yatay geçiş. Beşinci yarı yılda ise sadece fakülte içerisinde yatay geçiş yapabiliyorsunuz. Bunun da sebebi dersleriniz hani iki, beşinci yarı yıl aslında üçüncü sınıfın sonu gibi oluyor. Yani çoğu dersinizden vazgeçemezsiniz ve saydıramazsınız başka bir bölüme geçseniz. Bundan dolayısıyla e, fakülte içerisinde yatay geçiş yapabiliyorsunuz sadece.
Transkriptimdeki bir dersimin notu F F V F'ti fakat dersi tekrar alıp geçtim. Bu durum yatay geçiş yapmama engel olur mu? Hayır, olmaz. Aksine yatay geçiş yaparken aldığımız bütün dersleri başarıyla tamamlamamız gerekiyor.
Ortalamanız en az kaç olmalı? Düşük olsa da geçiş yapılabilir mi? Şöyle aslında Y K S gibi diyebiliriz bu süreç için. Her bölümün yatay geçiş için ayırdığı kontenjan değişebiliyor. Mesela makine mühendisliğinin sekiz, kimya mühendisliğinin üç. Çok insan başvurduğu için ne kadar ortalamanız yüksek olsa o kadar iyi bence sizin için. Bu soruyu böyle yanıtlayayım. üç üzerinde olması size ayrıcalık katacaktır. Ama daha önce de bahsettiğim gibi sadece ortalamanız da değil, Y K S puanınız da etkiliyor.
Öğretim dili yüzde otuz İngilizce bir programdan dili yüzde yüz İngilizce olan programa yatay geçiş için başvurabilir miyim? Eğer üçüncü yarı yıl için başvuru yapıyorsan evet başvurabilirsin ama beşinci yarı yılda başvuramazsın.
Geçtiğimiz bölümün giriş ve etik derslerini tekrar almak zorunda mıyız? Evet, zorundasınız. O dersleri saydıramıyorsunuz maalesef. İTÜ'de giriş ve etik bölümleri bölüm bölüm olduğu için, bölüm bölüme özel olduğu için daha doğrusu tekrar alamıyorsunuz, saydıramıyorsunuz. Kendi bölümünüzün etiğini vermeniz gerekiyor.
Kurum içi ortalama ile yatay geçiş yapmak için kaç bölüm tercih hakkımız var? Toplam on bölüm tercih hakkımız oluyor ama bunun içinde yatay geçiş ve çap tercih haklarımız da bulunuyor. Yani totalde hepsi on oluyor.
Kurum içi ortalama ile yatay geçiş başvurusu ne zaman yapılıyor? on ikisinde galiba on iki Haziran'da e, önce kontenjanlar açıklanıyor. Sonra yaz okulu da olduğu için Ağustos'un sonuna doğru ben kontrol ettim. iki bin yirmi beş yılı için on bir Ağustos'la yirmi yedi Ağustos arası başvurular başlıyor, tercihler başlıyor. Ama yaz okulunun bitişi galiba yirmi üçüne denk geliyor. Siz yani harf notunuzu öğrendikten sonra başvurmaya özen gösterin. Ardından intibak süreçleri başlıyor. Onlara da birazdan değineceğiz.
Kurum içi ortalama ile yatay geçiş şartları nelerdir? Ee, eğer üçüncü yarı yıl için başvuru yapıyorsan ortalamanın minimum iki buçuk olması gerekiyor ve aynı zamanda bir ve ikinci yarı yıllarda ders programında bulunan bütün dersleri alman ve başarıyla tamamlaman gerekiyor. Eğer beşinci yarı yıl içinde e, başvuru yapıyorsan ortalamanın bu sefer minimum iki altmış olması gerekiyor. Ee, yine bir ve ikinci yarı yıllardaki bütün dersleri e, alman, başarıyla tamamlaman ve e, artı olarak da yine ders programından totalde altmış kredilik ders alman gerekiyor.
Ders intibak işlemi nasıl yapılıyor? İTÜ içinde bu süreç biraz daha kolay işliyor. İTÜ dışı ve merkezilere öncelik var. İTÜ'de zaten hep çoğu bilginiz olduğu için sizin herhangi bir şekilde başvuru yapmanıza gerek yok bu süreçte. Ders işlemlerinin sadece sonucu biraz geç açıklanıyor. Ders seçimiyle aynı gün bile açıklanıyor olabilir. O da şöyle ilerliyor o süreçte. Ders seçiminizi siz yapabiliyorsanız yapıyorsunuz ama tabii ki de e, ön şartı olan dersler var. Mesela Kim yüz bir gibi. Kim yüz bir kimya mühendisliğindeki çoğu dersin ön şartı ve o ders, o dersi saydıramadan ben istediğim dersi alamamıştım mesela. Bunun da telafisini şöyle yapıyor okul size. Ders seçimlerinden sonra size ayrıyetten bir web sitesi açılıyor. Merkezilere de açılıyor bu web sitesi. Bu web sitesinde siz almak istediğiniz C R N'leri giriyorsunuz. Kontenjan dolu olsun olmasın fark etmeksizin istediğiniz dersi alabiliyorsunuz. Sadece İ T B ve S N T'leri alamıyorsunuz <laughs> maalesef. Öyle bu soruda.
E, yatay geçiş yaparken e, yaşadığın herhangi bir zorluk ya da kolaylık var mıydı? Kolaylık olarak şunu söyleyebilirim. Yatay geçiş başvuruları yaz okulundan sonra oluyor. Bu da eğer bir F F'imiz ya da B F'imiz varsa yükseltmeyi almak için bizim için bir şans oluyor. Ee, bir de merkeziyle yatay geçiş yaparken e, havuzların falan minimum C C olması gerekiyor. Ama ortalamayla geçiş yaparken öyle bir zorunluluk yok. D D ise mesela bir havuz onu sayıyorlar. E, bunu söyleyebilirim.
Siz kendi yatay geçiş sürecinizi anlata-, anlatabilir misiniz? Ee, bu süreçte zorlandığınız şeyler neler? Şöyle, e, ben kimyayı istemeyerek yazdım aslında. Ben hep kimya mühendisi olmak istiyordum ama İTÜ'den çok emindim. O yüzden e, buraya geldiğimde ilk hedefim yatay geçiş yapmaktı ve bunu herkes biliyordu. Hazırlıktaki arkadaşlarım dahil herkes biliyordu, herkese söylüyordum.
Bu süreç aslında şöyle zor. Ee, ben dediğim gibi ilk iki dönemin derslerini vermiş olmanız gerekiyor. Ee, ben irregular bir öğrenciyim. Eğer yatay geçiş düşünüyorsanız irregularlık bence çok iyi bir süreç sizin için. Çünkü havuzları tekrar tekrar alıp daha yüksek verme ihtimaliniz artıyor. Benim mesela hatırlıyorum ilk matı herhalde C C falan vermiştim. iki yedi idi ortalama o zaman. Sonra yaz okuluna bir daha aldım. üç ikiye bir çıktı. Ben çok mutlu olmuştum. Hani o yüzden tekrar tekrar dersleri alabilmeniz için irregularlığı kesinlikle öneririm. Zorlandığım diğer şey de benim kredilerim sayılmadı. Şöyle oldu, onu da hemen anlatayım. Şimdi mesela siz inşaat mühendisi olarak kimya mühendisliğine geçerseniz bu sıkıntıyı yaşamazsınız. Bunu bir söylemek istiyorum öncelikle. Çünkü e, kimya havuz dersi diye bir ders var İTÜ'de ve bütün mühendislikler bu dersi alıyor. Kimya mühendisliği dahil. Ama ben kimyadan geçtiğim için benim branş dersim Kim bir ve Kim iki olmak üzere iki tane kimya dersiydi. Bu ikisinin toplam kredisi yedi idi sanırım. Biri üç, biri dörttü. Ve ben bunları saydırdığım zaman ikisini bir saydırdım. Bu kredi sayımıyla benim yedi kredim dörde hatta üçe indi. Yanılmıyorsam Kim yüz bir dersinin kredisi üç. Böyle bir sıkıntı oldu. Hatta ben o yüzden şu an ikinci sınıfım. elli altı buçuk kredide <laughs> kaldım. İTÜ'de e, üçüncü sınıf olmanız için altmış kredi gerekiyor. Bu dönem sonu ama altmış oluyorum <laughs> inşallah. Bunu söyleyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Arı yirmi dörtteydiniz.
Arı yirmi dörtteydiniz.